Galatasaray'ın transfer sezonu açıldı, devam ediyor ve hadi kupa maçını bir kenara koyalım. Lig maçını oynamasına da ne kadar var? 12 gün falan var. Tam takvim bilmiyoruz ama 10-12 gün var. Ve Galatasaray zayıfladı şu anda transferde.
Arka arkaya yani vardı ya uçakların inme konusu, Dursun Başkan söylemişti.
Taraftar...
Uçakların inmesi lazım
Evet, yani taraftar o isyanında haklı.
İstanbul'a. Zaten taraftar şöyle bir durum var. Biraz da Fatih Hoca'yı korumaya çalışıyor taraftar. Yani görünen özellikle son transfer döneminde bu forvet problemi nedeniyle Gomis gönderilip yerine hiç oyuncu alınamaması nedeniyle ve takımın düştüğü zor pozisyon, zor pozisyondan kasıt son şampiyondu. Takviye olacağına takıma var birkaç tane Emre Akbaba başta olmak üzere güç kaybetti. Şimdi bu transfer döneminde de gidenler var. Yine güç kaybetti. Yönetim başarısızlığı olarak yorumluyor bunu. Galatasaray taraftarı Fatih Hoca'yı deyim yerindeyse yedirmemeye çalışıyor.
Evet. Bu finansal fair play'in arkasında kimse saklanmasın. Galatasaray 30 Ağustos muydu Gomis'in gidişi? Son gündü değil mi? 30 veya 31 Ağustos.
Evet.
Doğru mu? O güne yetiştirememeleri de bir skandaldı. Ocak ayındayız. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocağın içindeyiz. 5. ayın içindeyiz. Galatasaray hala santrfor transferi yapamadı. Ya bu da olacak iş değil hakikaten.
Bir de şöyle bir açıklaması var ya Sayın Cengiz'in, yönetimimizden liste bekliyoruz diye. Ay pardon, özür dilerim. Teknik heyetimizin vereceği liste henüz bize bundan bir hafta önce kadardı.
Yani ben onu
Yani imkan var mı sence?
liste bekle. Yani o yüzden mi transfer yapılmıyor?
Yani Fatih Terim'in ya da ekibinin teknik direktör listesi, ay teknik direktör diyorum iyice kafam karıştı. Santrfor alternatiflerinin listesi çoktan bellidir. Yani hatta ya işte 1 Eylül gitti Gomis, yenisi gelmedi.
O zaman başlar. Ya zaten hatta <laughs> Haziran'da başlamış olması lazımdı da.
O zaman başlar yani. Bari avantajını kullanalım o. Evet, avantajını kullanalım. Yani çünkü 6 aylık bir ya da 6 değil işte Eylül, Ekim, Kasım, Aralık 4 aylık bir periyot var.
<laughs> 4 ay.
O periyotta
Ya biz bunu nasıl olsa alacağız değil mi? Kesin yani.
kesin gerekli temaslar, elemeler
Evde buzdolabımız bozuldu. Tamam mı? Çok iyi bir kampanya vardı. Mesela atıyorum. O kampanyayı kaçırdık. Ama biliyoruz ki Ocak ayında yeni bir kampanya geliyor yani. Hani yılbaşında oluyor bir sürü indirimler falan. Bir evde buzdolabı olmazsa olmaz değil mi?
olmaz.
Yani televizyon olmayabilir ama buzdolabı olmazsa olmaz. Sağlıkla ilgili bir şey direkt çünkü. Yemeklerin bozulmamasıyla ilgili. Ve geliyor tekrar hoca, biz hangisini alsak acaba? Oradan mı alsak, buradan mı alsak? Ya hanım da hala bana söylemedi şeyi.
Yani, modeli.
Ne istediğini falan, modeli. Bu ilginç. Ben onu kaçırmışım o açıklamayı. İlginç bir açıklamaymış.
Evet. Önemli açıklamaydı.
Evet.
Önemli açıklamaydı.
Bu da tabii yani yönetimi daha da zorlayan bir noktaya getiriyor.